Onlarda.
Bu alet RAM'i 4 katı kadar daha fazla hızlandırır.
Bizde. Format atabilir misiniz?
Amına bile koyarız geç.
Yemeyeceğim bunu, yemeyeceğim ya.
Anne Tommy yemek yemiyor.
Çakı bakalım sen şöyle. Koyduğumun çocuğu sen.
Çok güzel oldu. Yok yok çok iyi oldu. Yok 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 yok.
Sevgilim aşkım neredesin? Seni çok seviyorum.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Sahibi geliyor.
I came in like a wrecking ball.
Ben yemek pişiremem. Yumurta bile kıramam. Niye? Sen kız değil misin? Prenses bu. Bağırsağından bok bile geçmiyor.
Köpek fıt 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 seni bitirme düş Allah'ın belası it oğlu. Ana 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 ana. <laughs> Allah çarptı piçi.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Tekme atılır mı oğlum anne?
Ay bir de attı. Tekme atılır lan anne. Anne tekme atılır lan. Terbiyesiz.
Adını dağlara yazdım yarim.
Bu ara çok fena azdım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup düşse de vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Oh oh.
Kimsin sen?
Memil Mestan.
Müge sen misin kızım?
Müge değil, Meme.
Kardeşime mi?
Sen 3 milyar 750 milyon. Sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Ne yaptın?
Abi kaçta partideyim ya. Kopuyorum. Woo!
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Merhaba kızım. Portakal soydum anne. Bismillah.
Gitar.
Canım.
Cocumuyormuş.
Biliyordum.
Abi cam silen madde var. Ne koyalım? Cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyemem. Ben bir göt sil alayım.
Ben Türkçe müzik dinlemem. Ben Metallica'cıyım. Niye? Sen Türk değil misin? Düğününde Ankara'nın bağları çalacak ama.
Deden görmesin.
Öldü ya dedem.
Bak bir de öldü diyor.
Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? Ne?
Süleyman bizi mi çekiyor lan? Bak bakayım bir.
Vallahi abi.
Bak şimdi bak bak bak. Al bunu çek orası çocuğu.
<laughs> Çektin mi lan ipini?
Başa bakmak gidelim diye. O da Dediler, teze çıktı diye.
Neredeyiz?
Kapadokya.
Çekildik biz.
Ben çekiyorum. Allah.
Aynen abi aynen. İnanılmaz yorumlar var ya. Vine'ın kralı falan demişler abi. Böyle bir şey olabilir mi? Yuh yani abarttılar iyice.
Yes, okay. Alright.
Bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada 24. ayet.
Ne haber abi? İyidir yavrum, Yahudi misin sen? He ben de çok severim Yahudileri ama sen biraz fazla canlı duruyorsun. Öl de gel.
Excuse me Mr. Officer.
I have got a one pencil.
Yes, I don't.
Ecnebilerde. Bizde.
Moralim çok bozuk lan. Tipimle dalga geçiyorlar. Halbuki çok yakışıklıyım. Hele şöyle yapınca. Nasıl? Maşallah.
Ecnebilerde. Bizde.
Merve kızım, kavun kestim anne. Vallahi tüver.
Lan yüzüne ne oldu? Ne diyorsun amına koy? Çarpılmış. Cenabet gezmekten. Ne bakıyorsun? Yesem mi hayır diyetteyim. Yemem lazım ama hayır diyetteyim. Karnım çok aç ama hayır diyetteyim. Olmaz ama diyetteyim. Diyetteyim, diyetteyim ha.
Oğlum bir şey batıyor, bu koltukta bir şey var lan sanki. Tam.
Karıya bak. Atom musun, parçaladın bizi be. Arabadan in. Ciddi misin lan? Siktir git arabadan git.
Gel. Gelmeyenleri özleyelim.
Biz de. Hayat bir filmse bacını sikeyim gülüm.
Do, re, mi, fa, sol, la, le, lo, si, do.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Bu kadar insafsızlık olmaz.
Uy ne kadar sevindim.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
Ana.
Dünyanın en fake lafı. Boş ver, üzülme. Lan göt, nasıl üzülme? Çocuk resmen ağzıma sıçmış. Of.
Ay Adil, ne haber kardeşim?
Vay.
Gel canım.
Ananı
Sabri son çizgiye indi. Sabri ortasını da yaptı. Ama nereye?
Memleket nere yeğenim? New York. Tamam dahası memleket nere? Ben Sivaslı.
Brooklyn.
Ay toprağım.
<laughs> Meyman. Gerizekalı meyman. Be. Amına kodum. Be. Nasıl da korktu. İstifam vereceğim. Rusya'ya yerleşeceğim, iki tane de kar alacağım yanıma. Zaten lafım dinlemiyor. Herkes kafasına göre takılıyor. Aman.
Halkınız ne olacak?
Sikerim halkı. Bahane.
Oğlum sen ayrılmadın mı bu kızdan hala? Turşu. Sıçırık. Kız bildiğin apartman zili. Basan kaç.
Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Hadi vursana.
But first, let me take a selfie.
Al kırdı, kırdı, al kırdı. Yemin ederim geri zekalı çocuk ya.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Bir gün Yahudi bir kız geldi. Hitler abi dedi, ben dedi çok dedi üşüyorum dedi. Ben de yaktım. Allah'ını severseniz. Ne var bunda? Ana? He? Telefon yok. Telefon, telefon. Telefon, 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 telefon. Ha, buradaymış tamam.
Gelmiş bana aşkım deme diyor ya. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim, ne diyeyim? Sıçmık mı diyeyim?
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!
Aa kimsenin veremene veremene gelemene gizeme bir tane su çıkarttım Ahmet'e bir tane kapattım öyle şikirak diye yapıştırdım oraya siktir git lan dedim.
Bir gün bir arkadaş geldi, Yahudileri yakak dedi. Lan dedim olur mu öyle şey? Ama attım hafızaya. Çünkü beyin bir dava. Yalan mı lan? Pislik yapacağım. <laughs> Pandik. Lan.
Meston.
Nasıl girdin sen buraya?
Bedavaydı.
Çık çık.
Ağzına sıçarım ama.
Çocuğumuz yaptı. Çocuk. Selma tuvalete git. 2 gram çocuk 5 kilo sıçtı içine.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. İki koca gömdüm ölmeyeceğim. İnat değil mi? Ölmeyeceğim. Oh oh.
Hap var, sigara var, eks var, roj var, toz var, taş var, hepsi var yani. Sana ne lazım?
Selam aleyküm. Ne yiyorsunuz lan bir bakayım lan ne var orada? Oo güzel bir şey benziyor. Hop aldım kaçtım. <laughs> İki dosta bakıyorlar.
Ben senin kuyruklu yıldızınsam eğer. Sen o kuyruğun. Evet. O kuyruğun. Sokumu muyum neyim? Ya salak ya.
Hem de ne hem de ne anlayamazsınız.
Ne konuşacağım lan abinle? Terk ediyorum seni, verme abini falan.
Mükremin abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bir müzik dinleyeyim. Kulaklık.
Demdim yar geliyor.
Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz.
Balkanlardan gelen soğuk havadan.
Kurban olduğum yadriye.
Balkanlardan geliyor.
Yedi. Çocuklarını istiyorsan. Yedi. Nerede kalırsan kal. Yedi.
Aa, Charlie, aa, lan bırak sığır. Amına kodumun.
Belki üstümüzden bir kuş geçer kanadında.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkeri mark murk mi?
Can kağıdınla ilgilen.
Memeler güzelmiş.
Çok fenasın.
Benimkine de bak, dur bak.
Yapma abi.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Ben kral falan değilim. Türkiye'de bir tane kral var.
Sınavlardan 100 alanlar. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yiyorsun? Ne besleniyorsun? Her şeyi bilebiliyorsun. Tekrar.
Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün havası kaçtı.
Tamam baba, kapattım. Hayır bas tamam kapatıyorum. Ya oyun gitti, niye çıkıyorsun? Bana para ver, bana para.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa. Anne bana niye almıyorsun?
Eski sevgilimin yanında bir kız gördüm. Allah affetsin de maymunla çıksa daha iyiydi. Ezik.
In the trouble. What can I do? Sometimes it's the football, that's the football.
Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan.
Kardeşim sen ister misin?
Sıtarım kardeşim, sesin de Haluk Bilginer'e benziyor.
La bir siktir amına koyayım.
Ne yapıyorsunuz abi?
Ne olsun be abi, yuvarlanıp gidiyoruz.
Açlıktan ölüyoruz Hitler abi. Sıcında bokunuzu yiyin yavrum, bağımı sordunuz seçerken. <laughs> Piç.
Aşkım beni seviyor musun?
Tabii ki de seviyorum.
Tamam, birazdan abim gelecek.
Benim teyzem bir ölmüş, nasıl ölmüş ama.